ISSEI Sagawa bir kadını vahşice parçalara ayırıp yemesine rağmen özgürce gezdi. Sagawa, 26 Nisan 1949'da Japonya'nın Kobe ilinde zengin bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Prematüre olarak dünyaya gelen, söylentilere göre babasının avucunun içine sığacak kadar küçüktü. 1.45 boyunda olan Sagawa, kurbanı olan Renée Hartevelt'i 11 Haziran 1981'de evine davet edip öldürmüştü. Ceset kalıntılarını iki bavul olarak parçalara ayırıp Bologna Parkı'nda bir göle atmaya çalışırken Fransa polisi tarafından yakalandı. Cesedini parçalara ayırıp bazı parçalarını yediğini itiraf eden Sagawa, yamyamlık arzularını ilk defa birinci sınıfta bir erkeğin kalçasını gördükten sonra hissettiğini söyledi. 2011 yılında Japonya'da Vice'la yaptığı bir röportajda gençken köpeğiyle ilişkiye girdiğini ve kadınlar için yamyamlık arzuları hissettiğini de itiraf etti. Babasının zengin olmasından ötürü en iyi avukatlar ile Fransa'da savunulan Sagawa, akıl hastası ilan edilerek 1983'te Japonya'ya iade edildi. Fransa mahkemelerinin belgeri Japonya'ya teslim etmemesi üzerine 2 yıl yattığı Japonya'daki akıl hastanesinden 1985'te çıktı. 1986 ile 1997 yılları arasında sıklıkla programlara katılan Sagawa, 1992 yılında Hisayasu Sato'nun filmi Uwakizuma'da sadist sapık rolünü canlandırdı. 24 Kasım 2022'de 73 yaşındayken Tokyo'daki bir hastanede zatürre komplikasyonları nedeniyle öldü. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.